Yıl bin beş yüz yirmi beş. Osmanlı İmparatorluğu'nun parlak dönemleri. Bilim ve büyü, sırların gölgesinde birbirine karışıyor. Sarayın gizli simyacısı İshak Efendi, ölümün sınırlarını aşmak için tehlikeli bir deney üzerinde çalışıyor. Diriltme iksiri. Ama unuttuğu bir şey vardı. Her can geri gelmek istemez. Bazıları öfkeyle. İşte böyle başladı. Önce bir kişi ve sonra bir bölük. Sarayın gölgelerinde yavaş yavaş çoğaldılar. İstanbul'un surları bile bu kabusu durduramadı. Yeniçeri Ocağı kendi askerlerinin istilasına uğradı. Zombileşen Yeniçeriler, geçmişin savaşçısı, geleceğin felaketi olmuşlardı. Her biri hala eski üniformasını taşıyor ama içlerinde artık başka bir ruh var. Osmanlı bir seçimle yüzleşti. Ya bu laneti gizleyecek ya da son bir direnişle tarihin karanlık sayfasını kapatacaktı. Onlara son nöbetçiler denildi. Görevleri, Sadrazam'ın emriyle zombileşmiş kardeşlerini durdurmak. Kendi kanlarından olanlara karşı imanla savaşmak. O gece Ayasofya'nın gölgesinde tarihin akışı yeniden yazıldı ve sabah olduğunda İstanbul sessizdi. Onlar sustu ama nöbetleri hala sürüyor. Çünkü her karanlık bir ışık arar. Yeniçerilerin zamanı, son nöbet, Osmanlı'nın unutulan savaşı.